Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Ee, bu videomuzda Cumhuriyet Dönemi şiirden devam edeceğiz. Cumhuriyet Dönemi şiirinin içerisinde toplumcu gerçekçi şiir, yani serbest şiiri göreceğiz. Evet, şöyle hemen bir başlayalım. Önce dönemin özelliklerine bir bakalım. Toplumcu gerçekçi şiir dediğimiz zaman şair toplumun bir parçası olduğu için şiirlerini toplumsal bir kaygı ile yazmalıdır. Buraya dikkat. Toplumsal bir kaygı diyorum ben. Yani baktığımız zaman o zaman sanat sanat için görüşü değil de ne oluyor? Sanat toplum içindir görüşü oluyor değil mi? Yani bunlar neyi benimsiyorlarmış? Sanat toplum içindir görüşünü benimsiyorlarmış ve toplum için bir şeyler yazmak istiyorlarmış. Söylev dediğimiz zaman söylev üslubundan yararlanmalıdır. Söylev, nutuk. Yani ne yapıyorlar bize? Daha böyle halka bilgi verici, bilinçlendirici, böyle konuşma tarzı, böyle halka e, nasıl diyelim, halkın duygularını okşayıcı sözler söyleyerek halkın sorunlarına eğiliyorlar diyebiliriz. Geniş kitlelere hitap etmek için, onları harekete geçirmek için yazılmıştır diyor. Ölçü ve uyak kurallarına pek bağlı kalmazlar. Şimdi ölçü ve uyak kurallarına pek bağlı kalmazlar dediğimiz zaman hatırlıyorsanız garipçiler de her şeyi reddediyorlar değil mi? Ölçü, kafiye, söz sanatlarını her şeyi reddediyorlardı. Direkt ne yazıyorlardı? Serbest şiir, serbest şekilde yazıyorlardı. Ama bunlar e, garipçiler gibi tamamıyla her şeyi reddetmiyorlar. Sadece ölçü ve uyak kurallarına pek bağlı kalmazlar. Bazen kullanıyorlar, bazen kullanmıyorlar diyebiliriz. Emek, başkaldırı, sömürü kavramlarını kullanırlar diyor. Ee, insanın mesela genelde bu şeylerde şey var. Toplum tarafından ezilen insanlar, böyle çilekeş insanlar e, ya da savaşların getirdiği bu sömürü olayları ya da bir böyle ne olur? E, mesela bir romanlarda falan daha çok olur. E, A köylü çatışması, işte halktan birinin e, A'ya baş kaldırması mesela bu dönem romanlarında e, bunlar çok çok işlenir. Evet, o zaman bu kavramlarımız önemli diyeceğiz. Gelecekçilik fütürizm akımından etkilenmişlerdir. Gelecekçilik fütürizm akımını çok çok iyi bilin. Toplumcu gerçekçilerin bu akımdan etkilendiklerini bilin. Bu sizin için bir ne olsun? İpucu kelimesi olsun. Ki zaten fütürizm akımı dediğimiz zaman Marinetti ve Mayakovski denen sanatçılarımız var bizim. Mayakovski'den etkileniyorlar. O zaman şöyle toparlayacak olursak sanat toplum içindir anlayışıyla yazıyorlar. Toplumu benimsiyorlar. Söylev niteliğinde yazıyorlar. Konuları emek, başkaldırı, sömürü şeklinde yazıyorlar. Ve gelecekçilik, fütürizm akımından etkileniyorlar diyebileceğiz. Evet, şimdi tek tek sanatçılarımızı görelim. E, bu toplulukla baktığımız zaman e, çok sanatçımız yok. İlk olarak Nazım Hikmet'i göreceğiz ama Nazım Hikmet'i kesinlikle ve kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Nazım Hikmet soru gelme potansiyelinin yüksek olduğu bir e, sanatçımız.
Toplumcu gerçekçi edebiyatın öncüsü olup ilk şiirlerini ölçülü ve uyaklı, uyaklı yazmıştır. Şimdi toplumcu gerçekçi edebiyatın öncüsü olmuşum ben. Yani her toplulukta bizim ne oluyordu? İşte Yedi Meşaleciler'de Ziya Osman Saba oluyordu. İşte Garipçilerde Orhan Veli oluyordu. Her topluluğun bir ne oluyordu? Başı oluyordu, değil mi? Onları yönlendiren, onları bunun etrafında, görüşleri etrafında toparlayan kim oluyordu? Bir, bir sanatçımız oluyordu. Hemen devam edelim. İlk şiirlerini ölçülü ve uyaklı yazmıştır. Ama ne oluyordu? Sonraki şiirlerinde serbest şiire geçtikten sonra ne yapacağım ben? Ölçü ve uyağı yavaş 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 bırakacağım. Serbest şiire kayacağım. Yani başlangıçta kullanıyordum. Rusya'daki öğrenim yıllarında fütürist şair Mayakovski'nin sanat görüşünü benimser. O zaman ben bu Mayakovski'yi yine gördüm. Mayakovski'yi gördüğüm zaman, fütürizm akımını gördüğüm zaman, eğer bir parçanın içerisinde bunları görüyorsam bize Nazım Hikmet soruyor olabilir. Dikkat diyoruz. Ee, sanat görüşünü benimsemiş, ölçülü ve uyaklı şiiri bırakmıştır. Yani Mayakovski ile e, sanat görüşünü benimsedikten sonra ne yapıyorum ben? Serbest şiire kayıyorum. Hitabet üslubuyla yazar. E, az önce de söylemiştik özelliklerinde hitabet neydi? Söylev, söylev üslubuyla yazıyordum. Fütürizm etkisinde makinelaşmak istiyorum der. E, yani baktığınız zaman Nazım Hikmet'in zaten bir şiiri vardır. Tırım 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 tak şeklinde. Yani Nazım Hikmet'te şöyle bir şey var. Kendini makine olarak görmek istiyor. E, ve eğer bu sözü görüyorsanız fütürizm etkisinde olduğunu, makinelaşmak istediğini, E, e, Mayakovski'yi falan görüyorsanız direkt de diyecekmişim ben Nazım Hikmet diyecekmişim. Evet, ilk şiirine baktığımız zaman ilk şiiri Feryadı Vatan. Diğer şiirlerine bakalım. sekiz yüz otuz beş satır, Jokant ile Siyahu, Varan üç, bir artı bir, Tarantu Babu'ya mektuplar, Gece Gelen Telgraf, Sesini Kaybeden Şehir, Memleketimden İnsan Manzaraları, Kuvayi Milliye Destanı. Şimdi Nazım Hikmet'e baktığımız zaman bizim için tabii her zaman ne önemli? En önemli e, şiir alanında ön plana çıkmışsa şiir önemli. Roman alanında ön plana çıkmışsa romanı. Ama Nazım Hikmet'in daha çok şiirleri önemli. Ama toplumcu gerçekçi edebiyatta bir de romanlar da olduğu için Nazım Hikmet'in biz en çok neyini bilelim? Şiir ve romanlarını bilelim. Bizim için önemli. Özellikle şu şiirlerini, en önemlilerini zaten aldık buraya. Bu şiirlerini kesinlikle bilelim. Bu şiirleri E, soru bankalarında, denemelerde eşleştirme olarak karşımıza çıkabilir. Bunlar çok çok önemli. Tiyatrolarına baktığımız zaman Kafatası, Yusuf ile Menofis, Demokles'in Kılıcı, Ferhat ile Şirin. Ee, bazı şeylerde ben soru bankalarında şu Yusuf ile Menofis ile Demokles'in Kılıcı'nı gördüm. Yani onlara bakabilirsiniz. Romanlarına bakalım. Kan Konuşmaz, Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. Bu Yaşamak Güzel Şey be Kardeşimi böyle e, paragrafın içinde verebilir. Parçanın içerisinde verir. İşte başka özelliklerini de verir. Atıyorum şuradan özelliklerini de verip bize sorabilir. Mektup dediğimiz zaman Kemal Tahir'e Mapushaneden Mektuplar, Piraye'ye Mektuplar. Hepiniz şu Piraye'ye mektup, Piraye'ye mektup. Bunu hep duymuşsunuzdur yani. Yani o meşhur Piraye'ye mektuplarımız kiminmiş? Nazım Hikmet'inmiş diyebileceğiz. Yani Nazım Hikmet aslında e, soru gelme potansiyeli olan bir adam ve çok çok bizi zorlayacak bir adam değil. Çünkü fütürizm, Mayakovski, makinalaşmak istediği bu ifadeleri gördüğüm zaman direkt ben ne diyebilirmişim? Nazım Hikmet diyebilirmişim. Evet, Nazım Hikmet'i kesinlikle bileceğiz. Çok çok önemli. Evet, bir diğer sanatçımız buradaki Ercüment Behzat Lav dediğimiz zaman ilk şiir kitaplarını bin dokuz yüz otuzlu yılların başında yayımlayarak adını duyuran şair ölçülü uyaklı şiire karşı çıkışıyla dikkati çekmiştir. Direkt bakın bu başlangıçta Nazım Hikmet ne oluyordu? Direkt e, ölçülü uyaklı yazıyordu. Daha sonra serbest şiire kayıyordu. Ama Ercüment Behzat Lav'a geldiğimiz zaman e, direkt adını duyurduktan sonra ölçülü uyağa direkt karşı çıkıyor. Direkt serbest şiiri benimsiyor. Yani bir başkaldırı şairi, yani bir isyan duygusu var bu adamda. Öyle düşünebiliriz. Gerçeküstücülükten başlayarak değişik şiir akımlarını deneyen şair, şiirimize alaysılamayı getiren bir şair olma özelliğini taşır. Sürrealizm değil miydi? Gerçeküstücülük akımı neydi? Sürrealizm. Yani biraz sürrealizm akımını benimsiyor. E ben geliyorum böyle ikinci yenicilerde sürrealist özellikleri benimsiyordu. E, soyut bir şiir yazıyordu mesela. Değişik şiir akımlarını deniyormuş ya. Yani aslında geliyorum İkinci yenicileri deneyebiliyorum, soyut şiiri deneyebiliyorum, e, e buraya geliyorum serbest şiiri deneyebiliyorum. Yani ne yapıyor? Değişik şiir tarzlarını sürekli deniyor. Yani sürekli kendini ne yapmaya çalışıyor? E, yenilemeye çalışıyor. Ve alaysılama, yani bir ironi, değil mi? İroni, alaysılama getiriyormuş şiirimize ve yergici bir şairdir dediğimiz zaman, yani yergi ne demek de eleştiri değil mi? Eleştirel bir şairdir. Bunu bilelim. Ama Ercüment Behzat'la böyle çok e, hayatına dair pek soru gelmiyor karşımıza. Ha gelirse şunları bilelim. Başkaldırı şairi olduğunu ve ironili bir şekilde anlattığını. E, ironiden, alaydan da zaten az çok yergi, eleştiriyi de çıkartırsınız diye düşünüyorum. E, ama bunun şiirleri zaten baktığın zaman beş tane şiirini aldık. Ee, sorularda da bunlar karşımıza çıkıyor. Bunları bilirseniz sizin için daha iyi olur. Ee, sos, kaos, açıl kilidim, açıl, mau mau, üç İstanbul. Bütün zaten soru bankalarında, kitaplarda, denemelerde görürseniz karşınıza buradaki bu şiirleri gelir. Yani bu beş tane şiirini bilelim, bizim için önemli. Evet, bir diğer kişimiz Hasan İzzettin Dinamo dediğimiz zaman ilk şiirlerinde Faruk Nafız'ın etkisinde kalan sanatçı. Durdum. Faruk Nafız Çamlıbel hangi dönemde? E, Milli Edebiyat'tan Cumhuriyet dönemine geçiyordu. Beş Hececiler topluluğu içerisindeydi değil mi? E, Beş Hececiler topluluğu içerisinde ne oldu? Memleket edebiyatını anlatmıyor muydu zaten? E, aslında yine bir böyle halka eğiliş var. Ama bunlar daha e, Halkın sorunlarını değil de e, çoban yaşamı, kır yaşamı onları anlatıyordu. Ama direkt Nazım Hikmet'in etkisine geldiğim zaman ezilen halkı, sömürülen halkı bunları anlatıyorum. Daha sonra ne yapıyormuşum? Nazım Hikmet'in etkisinde kalıyormuşum. Toplumcu gerçekçi bir sanatçıdır. E, şiirlerine baktığımız zaman Adsız Kitap, Karacaahmet Senfonisi, Özgürlük Türküsü, Gecekondu'mdan şiirler. Ben birkaç şeyde şunu gördüm. Karacaahmet Senfonisi. O yüzden buna bakabilirsiniz. Ee, onun dışında çok çok öyle e, önemli bir sanatçı değil. Hani bir Nazım Hikmet kadar önemli bir sanatçımız değil. Hani geri planda bırakabilirsiniz. İlhan Bekir Tez diye bir sanatçımız var. Ee, bunda sadece bir tane şiirini aldım. Ee, eşleştirme şeklinde karşınıza gelir diye yirmi dört saat diye şiirinin olduğunu bilelim. Onun dışında İlhan Bekir Tez'le ilgili bilmeniz gereken bir şey yok. Zaten çok öyle soru gelme potansiyeli olan bir sanatçımız da değil. Evet, bu videomuzda toplumcu gerçekçilerden bahsetmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.